Falan tamam. Ama asıl çok daha değişik bir sorun var. Yani o konulara girersek İran sorunu var.
Hı hı.
İran sorunu, ben ona çok şaşıyorum. Alternatif medyada dünyada bakarsanız Orta Doğu haberlerinde o kadar çok hareketlilik var ki şu anda İran, İsrail, Amerika çemberinde, arkasında Rusya, Çin, o kadar karışık bir konu ki ve öyle bir gelişiyor ki bir sürattan gerçekten bildiğimiz sırada medya bunu pek göstermiyor. Görmediğiniz bir şey size dokunamaz diye bir şey yok. Yani o bir gerçek risk. Ben onu görüyorum.
Tabii, tabii.
Yani ben şimdi döngü analizleri de yapıyorum. Ekonomik döngülere bakarsan savaş döngüleri diye bir şey de var.
Hı hı.
Savaş döngüsünün göre iki bin on iki yılında çok büyük bir savaş göstergesi var. Şimdi ekonomik döngülere göre de bence daha dipleri falan görmedik. Ama bunlar uzun vadeli görüşüyoruz. Şimdi aslında bu Mart ayından itibaren döngüler çok büyük dipler gösteriyor. Şimdi likidite olduğu için bunu kestirmek zor. Şu anda her şey güllük gülistanlık gözüküyor.
Hı hı.
Altına gelelim bu konuda. Altın her şey bakış açısıdır dünyada. Biz şimdi Türkiye'den konuşuyoruz ama euronuz varsa altın aldıysanız altın az daha tarihi doruğunda şu anda euro hesabından. Altın sizi karşılıksız parasal sistemindeki basılan paralara değeri olmayan bir para, paranın değeri yok. Para eşittir borç. Bunu da bilmiyor birçok kişi. Her dolar eşittir bir dolar borç.
Tabii ki.
Yani döngü sistem budur. Buna karşı koruyor. Korumadı değil. Kısa vadeli konuşayım, insanlar merak ettiği. Altında tekniksel bin beş yüz elli dolara gerileme riski gözüküyor. Oraları kırarsak daha aşağıya doğru gitme riski bu tekniksel.
Hı hı.
Uzun vadeli, hatta orta vadeli altın koruyacağına inanıyorum. Çünkü ben bu açıklamaları yaptım. Birçok yerde söyledim. Gazetelere de çıktı. Çok eleştirildi. Altının geleceği olduğu gibi merkez banka politikalarına bağlı.
Hı hı.
Şu anda piyasada en büyük alıcılar altında kimler? Büyük merkez bankaları, Güneydoğu Asya'nın, Çin, Hindistan bunlar alıyor. Birçok tuttukları rezervleri altına doğru çeviriyorlar. Bunların nedeni var. Şimdi bunlar böyle boş hareketler değil. Bunları unutmayalım.
Tabii. Büyük fotoğrafı görmek çok önemli.
Büyük fotoğraf çok önemli.
Hı hı.
Zaten benim sevdiğim ve incelediğim konu büyük fotoğraftır.
Tabii ki.
Ondan en zoru yirmi dört saat içinde borsa nereye gidecek derseniz didik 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 aşağı inersiniz, sonunda ormanı göremezsiniz bir sürü ağaçlardan. Yani bir gerçek vardır.
Hı hı.
Fotoğrafa bakarsanız ben hiçbir şeyin güllük gülistanlık olduğuna inanmıyorum burada.
Hı hı.
Yani bakarsanız bu altını hepsini sallarsa, insanlar elden satarsa, altın ondan sonra uçarsa ve parasal değerler gerilerse, çünkü bunlar para pompalama politikası diyoruz. Yani nitelikli genişleme iki, üç yapılacak şimdi. iki yapıldı. üç konuşuluyor Amerika'da. Faizler uzun vadeli dönem düşük tutulacak. Siz para basarsanız ne oluyor? Para miktarı çoğalıyor piyasada. Çoğaldı mı ne olur bir şeyin? Çok oldu mu değeri düşer. E karşılığı yok ki bu paranın. Aslında her şeyin çözümü var meydanda. Biz bunları öyle tartışıyoruz ki bütün hafta sonu ekonomik arkadaşlar, ekonomist arkadaşlar bunları tartışıyoruz diyoruz.
Hı hı.
Yunanistan'da, İtalya'da ya öyle bir seyre girdik ki dünya yeni bir paradigma içinde. İsterse merkez bankaları der on trilyon basıyorum veriyorum.
Ne olur? Ne olur? Nitelikli genişleme buyurun. O zaman varlıklarda bütün yatırım araçları uçar. Şu anda yapılan zaten o. Asset inflation dediğimiz, yani varlıklarda enflasyon oluşuyor. Hı hı. Bu para dibe gidip de istihdam yaratıyor denilen her şey bir yalan. Amerika için bilhassa. O istihdam raporunu içine bakan kaç kişi var? Tak diye rakam geliyor. Yüzde sekiz buçuk, ben yüzde sekiz nokta üç hürra alalım. İçine bakarsanız hiç de öyle değil resim. bir nokta iki milyon kişi istihdama katılımdan çıkmış. Yani tamamen miktar azalmış demek ki, zaten oran oradan yükseliyor. İki, bakarsanız doğum ölüm rasyosu diye bir şey var. Onu istediği gibi uygulayabiliyorlar. Obama seçilmek istiyor tabii ki. Biraz biraz şey kritik olmak lazım yani bu işlerde. Böyle basitçe yanaşmamak lazım. Oradan oynanıyor. Hüra oldu sekiz nokta üç. Ha, iki yüz yetmiş bin küsür iş yaratılmış. Çok dikkatli olalım. Geçen sene yüz yirmi bin değerli bankacı işi yok edildi. Değerli dediğim yüksek gelirli, yüksek tüketim gücü olan istihdam yok edildi. iki yüz yetmiş yedi bin iş yeri, yeni istihdam yaratıldı raporun içine lütfen bir bakın. Çoğu asgari ücretli, garsonluk işleri, ondan sonra meyhanede yetmiş bin kişi falan. Yani bunlar düşük asgari ücretten yaratılmış işleri ve birçoku geçici dönem. Kalıcı değil. Buna bakarsanız, incelerseniz benim gibi insanlar sorguluyor. Ben yalnız değilim bu konuda. Yani gerçekten biraz aklını kullanan bakıyor. Ama akıllı olmak piyasalarda yardımcı olacak diye bir şey yok kısa vadede. Dediğim gibi likidite aptaldır, sürer götür. Onu ayırmak lazım. Onu ayırabilirseniz sağlıklı bir yanaşımınız olur. Ondan iki ay, üç ay yükseldi mi piyasa? Herkes alkışladı mı? Dünyanın sorunları yok olmuş değildir. Şu andaki savaş riski tarihteki en yüksek doruklarda. Bu gerçek. Bunu bilenler biliyor. Hani atom saati vardır, nükleer riskinin saati vardır dünyada. Bir bilim adamlar grubu bunu her zaman ayarlıyor. Bu sene onu gene öne aldılar. on ikiye beş var. Çok büyük bir riskimiz var. Nükleer tehdidi var. Savaş riski var. Ben bunları söyledim, hep ne kötümsersin falan filan söyleniyor. Ya tamam, görmeyelim. Yani sonunda hepimiz neyiz? Böcek yemi oluyoruz. Hep sonunda hepimiz ölüyoruz. O zaman hiçbir şeye ilgilenmeyelim. Ama hep bunları da göz ardından unutmayın diyorum.
Evet.
Yatırım yaparken.
Peki o alarm e, noktasında olması e, dünyanın bu çok ciddi olan savaş riski ve sizin gördüğünüz büyük fotoğraf. E, o fotoğrafa baktığınızda o zaman ne öneriyorsunuz insanlara? Ne yapmak lazım şu anda?
E dediğim gibi altın yanlış bir yatırım değil.
Değil. Gene en güvenli liman diyorsunuz.
Paranın değer kaybına karşı. Tabii ki
Biraz düşse de bir gün bir yerinden toparlar diyorsunuz.
düşme riski kısa vadeli oyuncu için ya da kısa vadeli yatırımcı olarak tehlikeli. Mesela demin e, beyefendinin söylediği bir şey vardı. Altındaki bütün servetini altına yatırmış birisi.
Evet.
E bunlar tabii ki tehlikeli. Siz bugün bütün paranızı borsaya yatırsanız şimdi sevinirsiniz bir ayda ama geçen sene olsaydı o kadar çok para kaybettiniz rahat olamazsınız. Yani gerçekten böyle bir sepete ayırmak çok önemli. Değişik yatırımlar, ama altını ben alırsam neden alırım? Dünyadaki büyük bir paranın devalüasyon riskine karşı tek altın var beni koruyabilecek diye alırım. Hatta gümüş de alabilirsin. Zaten gümüş fiyatı paralel gidiyor az daha altına şu anda dünyada. Bunun nedeni var.
Bir nitelikli genişlemenin nasıl bir etkisi olduğunu açıklamaya kalkarsanız genelde insanlar korkmak istemiyor. Ben bana ki para bastı. E para bastığından beri elli beş milyon insan daha dünyada açlık sınırında aşağı düştü. Neden? Çünkü alamıyorlar. Fiyatlar yükseliyor. Buğdayın fiyatı yükseliyor, pirincin fiyatı yükseliyor. Bunların yaptıklarını sorgulamak lazım. Ben böyle yanaşıyorum yani biraz.
Evet.
Sadece rakamları konuşmayarak insanların kafalarını karıştırmayalım. Biraz gerçekleri görelim. Çünkü reel ekonomi, gerçekten emektarın verdiği emeğini unutmayalım.
Tabii ki.
Ben reel ekonomiye baktığımı hayran kalıyorum. Finans piyasası bir yalan piyasası, bir hayal piyasası. Birisi gidiyor, alıyor, balığını yakalıyor, balığını satıyor, gerçekten bir hizmet görüyor, para kazanıyor. Şimdi bakarsanız bir konu daha var, konuşmamız gerekiyor bugün. Bu Facebook konusu. Facebook'un, tabii şimdi Facebook halka arzı konuşuluyor.
Facebook?
Hı hı. Bütün Amerikan medyası sabahtan akşama Facebook, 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 Facebook bombalıyor insan. Benim geçmişimi söyleyeyim. Deminki yatırımcılar dediniz değil mi? Ben onlardan biriydim.
Hı hı.
Kaç milyarlık portföy yönetiyorduk.
Tabii ki.
Ben o işin nasıl olduğunu bildiğimi zannediyorum. Çünkü içindeydim, kendim yaptım.
Estağfurullah.
Ondan şimdi yabancı yatırımcı uzun vadeli gireni var tabii ki.
Hı hı.
Yerli yatırımcının olduğu gibi. Ama bana inanın serbest fonda biz bunu çok değişik yapardık. Piyasa yapıcısını ararım önce, çok büyük bir miktarda alırım. Türkiye'de yasak onu piyasa ama yurt dışında değil. İngiltere'deki piyasa yapıcısı bana Türkiye'de bir kağıtın fiyatını yapar, ben onu alırım. O açığa kalır. Onu toplaması gerekir. Piyasaya atlar, onu toplar. iki üç yerde daha yaparsan bunu, bu oyun teorisi. Hepsi birbirine atlar. Hüra başladı. iki üç yerden de alım ordinosu verin. Siz yüksel, herkes atlar. Çok kolay, o kadar zor değil. Anında döndü mü bir şey, arkanızda para gücü oldu mu yapabilirsiniz. Ve güzel bir kazancım oldu, çıkarın. Yıllarca tutacak diye bir şey yok. Yani burada biraz hayaller kuruluyor yabancı yatırımcı hakkında. Ne oluyor? yüzde altmış iki buçuktan yüzde altmış dört buçuğa oran yükseldi, yüzde altmış beşe. Herkes yabancı yatırımcıya. Doğru, miktar olarak Türkiye'deki büyük etkisi oluyor borsada ama yabancı yatırımcı her zaman böyle uzun vadeli düşünüyor diye bir şey yok. Bazı fonlar öyle düşünüyor, bazıları öyle düşünmüyor.
Tabii.
Sigortalar gelir mesela, emeklilik fonu gelir, uzun vadeli düşünebilir ama hedge fon dediğimiz olayda biz uzun vadeli düşünme, o bir hayal.
Evet. Yani bunu kağıt bazında da zaten incelediğinizde o hızlı giriş çıkışlarda söylediğinizi teyit ediyor. Tabii çok fazla e, doları soran e, yine izleyicilerimiz de var. E, yine e, o konuyla ilgili e, yorumlarınızı da al- alacağım. E, devam edeceğiz ama bir kısa reklam arasına gitmemiz gerekiyor şimdi izninizle. Az sonra buradayız efendim. Sorularınızı yanıtlayacağız. E, hepsini okuyorum Twitter'dan.